إني ذكرتك فاخضرت بساتيني وأشرق النور.
Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Elhamdülillahi Rabbil Alemin ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammed ve ala aleyhi ve sahbihi ecmain. Değerli kardeşlerim, inşallah bugün İnfitar suresinin iniş nuzul sebebi üzerinde durmaya çalışacağız. İnfitar suresi üzerine bize yapılan açıklamalarda iniş sırası 82. sıradır ve aynı zamanda Kur'an-ı Kerim'in 82. suresi olarak yer almaktadır. 19 ayet-i kerimeden müteşekkildir. Mekke'de inen bir suredir. Sure-i Celile'nin içerisinde anlatılanları bize Abdullah İbni Ömer radıyallahu anh Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bir hadis-i şerifte şöyle buyurduğunu rivayet etmiştir. Şayet bir kimse kıyamet gününün manzarasını kendi gözü ile görmek ister ise Tekvir, İnfitar ve İnşikak surelerini okusun. Okuyacağımız surenin içeriğinde Allah Azze ve Celle kıyamet anını ne yapmaktadır? Bize belirtmektedir ve aktarmaktadır. Sure-i Celile kıyameti insanlığa, Mekke cahiliye toplumuna sunduğu gibi günümüzde yaşayan insanlara da kıyamet anındaki yaşanacakları belirtmektedir. Bunun için bizler de hayatımızın ne zaman biteceğini bilmiyoruz diye sözlerimizde söylüyoruz. Her an ölebiliriz. Her an üzerimize kıyamet gelebilir diye belirtiyoruz. Bunu fiiliyata yansıtır ise kıyamet günü için hazırlık yapan kimselerden oluruz. Kıyamet gününe hazırlık yapma çabası ve gayreti içerisinde olalım. Çünkü Rabbimiz Azze ve Celle bu sure-i celilenin içerisinde kıyamet koparken yaşanacak olayları bize ne yapmaktadır? Aktarmaktadır, haber vermektedir. Rabbimiz bu sure-i celilede kainatın değişimini bize belirtmektedir. Kainatın değişimi üzerine bugün yaşanan bir olay üzerinden bahsediyorum. Bizim bulunmuş olduğumuz mahallenin ilerisindeki mahalle yağmur her tarafı sel sapan yapar iken bu tarafta düşen bir damla yağmur yok. Yani bulunan bölgelerde bile bir mahalle arası kadar, bir kilometre kadar mesafelerde bile hava iklimi ne oluyor? Değişiklik arz ediyor. Mevsimler yer değiştirmiş durumda. Bunun sebebi nedir? Allah Azze ve Celle kullarının üzerinde uyguladıkları fiiller ile onları imtihan etmesinden başka bir şey değildir. Öldükten sonra dirilmeyi Rabbimiz Azze ve Celle bu sure-i celilede bize ne yapmaktadır? Aktarmaktadır.
Kişi öldükten sonra kabre konduğu berzah aleminde kendisine sorulacak olan sualler var. Bu sualleri parantez içi belirteyim. Konumuzun dışında fakat aklımızda kalsın. Her birimiz bu suallere cevap verme adına hayat yaşamak zorundayız. Ahirete hazırlık için. Men Rabbüke ve men Rasulüke ma kitabüke ma dinüke sualleri de biz öldükten sonra kabre konduğumuzda münker ve nekir meleklerinin bize sual edeceği sorulardır. Bu sorulara cevap verme adına ne yapalım? Çalışalım. Kişi diriltilecek. Haşır anını Allah Azze ve Celle bu surede anlatmaktadır. Haşır anını Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bütün insanlık anadan doğma üzerlerinde hiçbir elbise olmadan mezarlardan ne yapacaklar? Kalkacaklar. Hazreti Ayşe validemiz, Ya Resulallah, insanlar birbirlerinin avret mahallerine bakmazlar mı dediğinde o gün insan öyle bir telaş içerisinde olacak ki insan yanında birisinin olduğunun bile farkına varmayacak. Yanımızda herhangi bir kişinin olduğunun bile farkına varmadığımız tıklım tıklım. Bugün miting alanlarını düşünün. Miting alanlarında bulunan insanlar birbirlerinden habersiz mi? Haberdar. Mahşerde bütün insanlık dip dibe birbirine sıkışmış fakat yanında hiçbir kimsenin olduğunu fark etmeyeceğimiz bir anın geleceğini Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bize haber veriyor. Rabbim o gün için hazırlık yapan kimselerden olmamızı kardeşlerim her birimize nasip eylesin. Rabbimiz inkar eden kimselerden de ne yapar? Bu sure-i celilenin içerisinde bahseder. Bu sure kainatta meydana gelecek olan göğün yarılması, yıldızların parçalanıp dağılması, denizlerin karıştırılması ve kabirlerin içindekilerin dışarıya atılması ve bunu takip eden hesap ve ceza olaylarının oluşacağı sahneler ile başlar ve bunları surenin başında Rabbimiz Azze ve Celle bize haber verir kardeşlerim. Ve bu Allah'ın vermiş olduğu haberlere kulak asmayan, emirlerini, Rabbimizin buyruklarını yerine getirmeyen, inkar edenlerin de karşılaşacakları azabı da Rabbimiz Azze ve Celle onları uyarmak için. Rabbim Azze ve Celle bizi inkardan uzak eylesin. İnkar edenleri Rabbimiz Azze ve Celle karşısına alır. Bu ayetler ile kendilerine seslenir. Ve İnsanoğlunun bu surede başka bir madde olarak nankörlük yaptığından bahseder. İnsanoğlu nankördür. Nankörlüğü maalesef hiç bitmek, tükenmek bilmiyor diye belirtir. Ve 8. olarak verilen nimetlere hamd etmediğimizi Rabbimiz bize haber verir. Bugün 3 sene önce elimizde bulunmayan maddi imkanların şu anda elimizde olduğunu her birimiz bilmekteyiz. 10 sene önceki elimizde bulunmayan nimetlerin elimizde olduğunu her birimiz bilmekteyiz. Fakat verilen bu nimetleri biz Allah için kullanıyor muyuz, kullanmıyor muyuz? Yoksa dünyevi rahatımızı, saadetimizi artırma adına, çoluğumuzla çocuğumuzla daha iyi dünyalık yaşama adına mı Rabbimizin verdiği nimetleri kullanıyoruz? Veya Rabbimiz Azze ve Celle'nin vermiş olduğu en büyük nimet hangi nimet? Cevap hangi nimet? İman nimeti. İman nimetinin kıymetini bilip de imanın bize yüklemiş olduğu sorumlulukları yerine getiriyor muyuz, getirmiyor muyuz? Rabbim Azze ve Celle bundan bizi hesaba çekmeyecek mi? Bugün çevremizdeki insanlar Allah Azze ve Celle'ye ait olan isim, sıfat ve fiilleri bir başkasına verme durumunda olurlar iken biz Allah'a ait olan isim, sıfat ve fiillerin bir başkasına verilmeyeceğini anlamışız. Bu algılamamızı bize bahşeden kim? Bu hidayeti bize veren kim? Alemlerin Rabbi olan Allah Azze ve Celle. Allah Azze ve Celle bize böyle bir nimet vermiş. Biz verilen bu nimetin kıymetini biliyor muyuz, bilmiyor muyuz? Bu nimet için hangi fedakarlıkları yapıyoruz? İşte Rabbim Azze ve Celle bunu bize haber veriyor. Daha sonra sure kardeşlerim 9. olarak inkar ve nankörlüğün sebebini de ne yapmaktadır? Bize anlatmaktadır. Kişi niye nankör olur? Niye inkar eder? Yüce Allah Azze ve Celle her insana bir melek vekil ettiğini, bu meleklerin insanların amellerini yazıp da onların fiillerini takip ettiklerini de Sure-i Celile'de ne yapmaktadır? Açıklamaktadır. Bizim yapmış olduğumuz amellerin her biri iyiliklerimiz sağ tarafa, kötü olan fiillerimiz ise sol tarafa ne olmaktadır? Kaydedilmektedir. Burada parantez içi güzel bir noktayı size belirteyim, sizinle paylaşayım. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz kişi bir kötülük işlediği zaman Allah Azze ve Celle sol tarafın görevli olan meleğine bekle kulum belki tövbe istiğfar eder. Sen onun kötülüğünü yazma diye emreder. O kul eğer kötülükten daha sonra ilerleyen dakikalarda, saatlerde Allah Azze ve Celle tövbe istiğfar edip de o kötülüğü örtecek bir iyilik yaparsa Allah Azze ve Celle o iyiliği ne yapar? Sağ tarafa yazdırarak kötülüğünü kaydettirmez. Bu da Allah Azze ve Celle'nin iyilik üzere hayatını devam ettirmek isteyen kimselere sunmuş olduğu en güzel lütuflardan bir tanesi kardeşlerim. Sure 10. olarak insanların ahirette iyiler ve kötüler olarak ikiye ayrılacaklarını belirtir. İyiler var ve kötüler var. İyilerin yaptıkları dünyada Allah Azze ve Celle'nin emretmiş olduğu kitabın içerisindeki emirler, kötülerin ise Allah Azze ve Celle'nin emirlerini reddetmesi. 11. olarak ise kıyamet gününün büyüklüğünü, şiddetini, insanların o gün hiçbir güç ve kuvvet olarak ellerinde bir imkanın olmayacağını, yönetim ve idarenin sadece Allah Azze ve Celle'ye ait olacağını Rabbimiz Azze ve Celle ne yapmaktadır? Kardeşlerim bize belirtmektedir ve bildirmektedir. Rabbim inşallah bu Sure-i Celile'nin içerisindeki aktarılan mesajlara her birimizin kulak verip de içeriğini yerine getirenlerden olmamızı Rabbim bizlere nasip eyler kardeşlerim. Sure 1. ayet-i kerimede İze semâ'un federat, 1. ayet-i kerimeden sure zaten ismini almıştır. İnfitar suresi olarak Allah'ın emriyle meleklerin yeryüzüne inmesi ve göklerin yarılmasına varınca, nitekim bunun tefsirinde bize şöyle bir açıklama yapılmıştır kardeşlerim. O gün gökyüzü bulutlarla yarılacak ve melekler bölük bölük yeryüzüne ne olacaktır? İndirilecektir diye Allah Azze ve Celle Furkan suresi 25. ayet-i kerimede bize buyurmaktadır ve bildirmektedir. Sure-i Celile'nin içerisinde yine Furkan suresinin devamında, Furkan suresi kaçıncı sureydi Yasin? 25. Aferin Yasin. Furkan suresi 25. ayet-i kerimeden itibaren Allah Azze ve Celle şöyle bize devam eder kardeşlerim. Mealen işte o gün gerçek mülk, hakimiyet Rahman'ındır. Kafirler, inkarcılar için ise o pek çetin bir gündür. O gün her inkarcı zalim ellerini ısırıp keşke ben peygamberle beraber olup da kurtuluş yolunu tutsaydım diyecektir. Bu konuda Ahzab suresi 66-67. ayet-i kerimeler de aynı manada kardeşlerim. Yazıklar olsun bana, keşke falanı dost edinmeseydim. Andolsun ki bana o Kur'an gelmişken beni zikirden, Allah'ı anmaktan ve Kur'an'dan o saptırdı. Zaten şeytan darlıkta insanı yalnız ve yardımcısız bırakır diye Rabbimiz Azze ve Celle ne yapıyor kardeşlerim? Bize buyuruyor ve belirtiyor. Rabbimiz Rahman suresi her birimizin bildiği Allah Azze ve Celle'nin vermiş olduğu nimetleri hangi biriniz reddedebilirsiniz? Reddetmeye dair herhangi bir elinizde imkan var mı diye bildirdiği, devamlı vurguladığı surenin 37. ayet-i kerimesinde Rabbimiz sonra gök cisimleri ile yarılıp da içinden kaynayıp çıkanlar kırmızı gül halini aldığı zaman, erimiş bir yağ gibi olduğu zaman diye ne yapar? O gökyüzünün yarılmasından bahseder. Bu konuda Me'aric suresi 8 ve 84. sure hangi sure? Mutaffifinden sonraki sure İnşikak mı? İnşikak suresi. Evet, İnşikak suresinde de Rabbimiz Azze ve Celle bize bu konuyla ilgili buyruğu vardır kardeşlerim. İkinci ayet-i kerimede ise Rabbimiz Azze ve Celle bize devam ediyor. Ve izel kevakibun teserat, yıldızlar açıldığı, saçıldığı zaman. Yıldızları da Allah Azze ve Celle o gün ne yapacaktır? Saçacaktır. Gökyüzünün yarılması, yıldızların saçılmış olduğu ve yerlerinden ayrılıp da dökülmüş oldukları bir an gelecektir. Burada şu açıklamayı yapmamızda da fayda var. Biz kıyamet anına erişeceğiz mi, erişmeyeceğiz mi bilmiyoruz. Kişi bu ölüm anı zekeret halinde iken ölüm meleği kendisine ne olur? Gelir. Ölüm meleğini kendisi görmüş iken yanında bulunanlardan hiçbir kimse göremez. O kişi o anda hissetmiş olduğu amellerine göre öyle bir hal vardır ki eğer amelleri güzel ise o ölümden habersizmiş gibi ruhu kendisinden çekilip alınacaktır. Ama kendisine yaşantısı sonucunda verilecek bir azap var ise işte bu görmüş olduğumuz Rabbimizin buyruklarının her biri gözünün önünde cereyan edecektir. O anı Rabbimiz Azze ve Celle yaşatacaktır. Üçüncü ayet-i kerimede ve izel biharu fuccurat, denizler fışkırtıldığı zaman, yani denizlerdeki tatlı ve tuzlu suyun birbirine karışması, bütün suların bir arada olması, zaten dünyanın yüzde kaçı su? 3'te 2'si, 4'te 3'ü su olarak ne olur? Yeryüzünün zaten çoğunluğu su. Bu sular ne olacak? Yeryüzünde bırakılacak ve onlar birbirine karışacak.
Ve izel kuburu bu'sirat, kabirler alt üst edilip de içindeki bulunanlar yeryüzüne çıkarıldığı zaman, kabirlerde yatanları Allah Azze ve Celle ne yapacak? Yeryüzüne çıkaracak. Ve izel kuburu bu'sirat dedik. Alimet nefsün mâ kaddemet ve ahharat, ki Allah Azze ve Celle her can ne yapıp öne sürdüğünü o gün muhakkak ne yapacaktır? Anlayacak, geride ne bıraktığını bilecektir diye bize haber veriyor. Bu konuyla ilgili kardeşlerim, En'am suresi 158. ayet-i kerimede Allah Azze ve Celle bize şöyle buyurur. En'am suresi kaçıncı sure desek herkes bilir. Ondan sormayalım. Değil mi? Evet. İnanmak için ne bekliyorlar? Allah Azze ve Celle'nin bildirmiş olduğu bu yukarıdaki aktarmış olduğumuz emirlere inanmak için ne bekliyorlar? Onlar mutlaka kendilerine ölüm veya azap meleklerinin gelmesini yahut Rabbinin imha eden azabının gelmesini ya da Rabbinden kendilerini imana mecbur eden bazı alametlerin gelmesini mi bekliyorlar? Rabbinin bazı alametleri geldiği zaman, Rabbinin bazı alametleri geldiği zaman o gelmiş olduğu gün evvelce iman etmemiş ve imanında hayır kazanmamış hiçbir kimseye imanı fayda vermez. De ki bekleyin o alametleri, şüphesiz biz de bekleyenlerdeniz diye Rabbimiz Azze ve Celle bize haber veriyor kardeşlerim. Yani kişi ölüm anına kadar tövbe etme imkanı vardır. Fakat öleceği kendisine belirtildikten sonra o kimsenin tövbesi kabul değildir. Firavun lanetullahi aleyhunun tövbesi gibidir kardeşlerim. Bunu ne yapmalıyız? Aklımızdan çıkarmamalıyız. Ve bu konuda bize şu şekilde Taberi Rahimullah açıklama yapar kardeşlerim. İyi amelden ne gönderdiyse onu ve kendisi bir çığır açıp da onunla hangi insanların o amel işlemesine sebep olduysa onların yapmış olduklarını da Allah Azze ve Celle kendisine ne yapacaktır? Gösterecektir. Yani bizler yaşamış olduğumuz dünya hayatında iyi çığır açma azmi, çabası ve gayreti içerisinde olanlardan olalım. Bunu aklımızdan ne yapmayalım? Çıkarmayalım. İnsan suresinde de Allah Azze ve Celle bu konuyla ilgili bize şöyle buyurur kardeşlerim. İnsan suresi 76, o zaman Kıyamet suresinde diyelim. Kıyamet suresi 13 ile 19. ayetlerde Rabbimiz o gün insana yapıp önden yolladığı ve yapmayıp geride bıraktığı bütün her şey haber verilir. Doğrusu insan kendi nefsine yaptıklarına karşı şahit olacaktır. Her ne kadar mazeretlerini ortaya atsa da o mazeretleri kendisine fayda vermeyecektir. Resulüm, vahiy geldiği zaman onu alelacele almak için bitmeden dilini ne yapma? Hareket ettirme. Şüphesiz ki onu kalbinde toplamak ve sana okutmak bize aittir. Onu Cebrail vasıtasıyla sana okuduğumuz zaman onun okunuşuna uy. Bu konuda Taha suresi 114. ayet-i kerime de var kardeşlerim. Sonra şüphesiz onu açıklamak da bize aittir. Hayır hayır ey insanlar, siz çoğunuz çabuk geçen şu dünyayı seviyorsunuz ve ahireti bırakıyorsunuz. Siz geçici olan dünya hayatını seviyor ve ahireti bırakanlardan oluyorsunuz diye Rabbimiz Azze ve Celle bize haber veriyor. Allah Azze ve Celle ahiret hallerini ve ondaki korkunç durumları anlattıktan sonra bu ayet-i kerimeden sonra insanların gaflet içerisinde bulundukları sıkıntı verici ve korkunç hallerini hatırlatmaya başlayarak insanlığı uyarmaya devam edecek kardeşlerim. Bu konuda Taha suresinde Allah Azze ve Celle'nin buyurmuş olduğu bize 105 ve 106. ayet-i kerimelerde şu emirler var. Bu emirleri de inşallah zikredelim. Resulüm, sana dağlar hakkında da soruyorlar. De ki Rabbim onları kıyamet günü ufalayıp savuracaktır. Kıyamet günü ufalanıp savrulacak olan o dağlar yerlerini dümdüz çöl gibi kuru bir toprak halinde bırakacak olan da Allah Azze ve Celle'dir diye bize Rabbimiz Azze ve Celle haber veriyor. Ve Rabbimiz daha sonra bütün insanlığa seslenerek ya eyyuhel insanu ma garrake bi rabbikel kerim diye 6. ayet-i kerimeden itibaren devam edecek. İnşallah Rabbim Azze ve Celle'nin buyurmuş olduğu bu ayet-i kerimede kalalım. Rabbim aktarmış olduğumuz bilgiler ile öncelikle benim, daha sonra siz dinleyen kardeşlerin amel etmesini nasip eylesin. Subhaneke Allahümme ve bihamdik. Neşhedü en la ilahe illa ent estağfurke ve